Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Ankara az atlı program olsa da güzel, yani çıkartabildiğim, önerebildiğim sürpriz atlar var. Değerlendirmenizi isteyeceğim tabii. Tek getirmeye de çalışacağız. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden bir nolu safkan üç tane ikincilik. Ekürisi <laughs> büyük bir ihtimalle onu çıkartırlar ama tabii bir kazanması gerekir yani aprantisiyle e, kum yarışını iki, iki tane kumu diğerleri çim at görünümünde birin kazanması, dördünde sürpriz koşu yapması gerekir burada ekürisi. Varsa tuttuğunuz tabii atları ekleyebilirsiniz. Maiden'larda biliyorsunuz yani çıkartmadıkları zaman döndürüyorlar yani, süründürüyorlar daha doğrusu. Tabii evinde bizde. İkinci koşu satış iki. Burada beş nolu safkan Bay Potter, Potter, Bay Potter. Bunlar beş, dört, üç son yarışlarında orta mesafede bir, iki, üç oldular. Şimdi mesafe uzadı tabii. Gene aynı yarış tekrarlanırsa beş, beş, dört, üç şeklinde sıralanır. Satış yarışı olduğu için de hani çok fazla güven yok. Burada dört, üç, e, grupta üç nolu safkan örneğin bakın kalitede kalsa son yarış üçüncü olsa da bu atlar arasında sürpriz potansiyelini barındırıyor mesafe değişiminden dolayı. Normalde A G F'si doğru gitmiş. beş, dört, üç bunlar birlikte düşünülebilir. iki, bir, altı, bir start, altı dişi, iki de yarışlarını beğenmedim. O yüzden tutmuyorum. Varsa bu atlardan tuttuğunuzu ilave edebilirsiniz. Satış yarışı olduğu için de çok fazla A G F'ye güvenemiyorum. Yani bunlar sıkıntılı koşuyorlar. Bakarsınız biri fazla koşar, biri eksik koşar. O yüzden birlikte, birlikte düşünmekte fayda var derim bu koşu için. Üçünü, üçünü tabii. Üçüncü koşu şartlı dört. üç yukarı İngilizlerde. dört yaşında olan üç nolu Fort Knox. A G F'si doğru, kısmen doğru bence. Kazanabilir. Geçen seneden kazancı olduğu için de kalite handikap puanı iyi vermez. Kazanç verir sadece. Bu e, son yarışlarından dolayı da bu grubu geçebilecek düzeyde kaldı ve kazanma ihtimali çok yüksek. Tek dahi olabilir. Bu yüksek A G F'nin yanına, A G F ağırlığının yanına bir at yazalım derseniz onu da dört nolu safkan kilo avantajı ile üçe rakip olmaya çalışacak. üç dört bekliyorum burayı, sıralısını. üç biraz eksik koşarsa dördün yarış kazanması yüksek bir ihtimal olur.
Düşüncem bu yönde. Yani A G F'yi yıkalım derseniz dört, plaselere de üç dört yeterli. üç tek oynanabilir o vaziyette start alıyor hala. A G F'ye itirazım yok yani, doğru. Dördüncü koşu. Handikap on yedi, handikap bir altılı başlangıcı orta mesafede. Yani buraya çok baktım. Doğru dürüst bir at bulamadım. beş nolu safkanda sürekli olarak karşıma çıkıyor ve tek olarak çıkıyor aslına bakarsanız. Rotavatör katıldığı gruplarda. İlgileri güzel yerlere atı yazıyorlar. At bir türlü ganyan olamıyor. Geçilecek bir at buluyor kendini. Gene aynı şekilde yani çok e, bence kazanabileceği bir grupta ve tek olur vaziyette start alıyor. Kilosu, kazancı, yani grup içerisindeki diğer atların genel durumlarını incelediğimde elli altı ile beşin kazanma ihtimali çok yüksek. Tek olur diyemememin sebebi hem ilk ayak olması hem handikap on yedi olması, böyle e, karışma ihtimalinin yüksek olması. Zaten zor yarışları buraya koyuyorlar. beş, altı, sekiz, başka iki, bunlar Ankara'ya getirilen safkanlar. Yani misafir safkanlar bir de. Bu Ankara'daki rakım değişikliğinden etkilenme ihtimalleri de var. O yüzden de çok fazla güvenemiyorum. beş tonlu safkana iyi bir koşu beklesem de. Burada arkadaşlar yarışın sürprizini grubun en ağır kilolu atı bir nolu safkan yapar. Normalde ikinci çıkar yarıştan. Normalde. Ama e, grup müsait birinci olmasına bir nolu safkanda sürpriz koşuyu yapıp ganyan olabilir. Beklentim beş bir ya da bir beş. Bu iki safkanda. Sonrası uygun kilolu iki tane safkan var. altı ve sekiz. Öncelikle yazılır. üç kilo alsa da yazılır A G F. üç. Beklemesem de Müslüm Çelik'le. iki, dört, yedi. Cambaz'a çok baktım. Cambaz mesafeyi tutturamadı bir türlü. Cambaz'ı direkt sürprizde önerecektim ama e, çıkmadı. Şarlatan çıkmadı. Hala eksik yarışları var. yedi, dört, iki. Bursa'dan geliyor bu da. Şartlı üç yarış gördü Kurtelat'ı. Diğer atlar bunlar. Tutmadığım safkanlar. beş bir sürprizlim iki tane. altı sekiz. üç de yarışın A G F'si ihtimallidir her zaman için. Çünkü e, burada kimse yarışa gitmezse bu at kazanır. Handikap on yedi şartın özelliğidir bu. E, kazancı yüksek safkan kilo almış olsa da üç tonu safkan kazanır. O yüzden de işaretleyelim. Yani boş geçmemek lazım çok at yazıyorsak.
beş bir beklentim bu bu yarışta. beş bir, bir beş. Sonrası tabii ki hepsi tercih sebebi. Beşinci koşu handikap on beş, dişi handikap bir. Eğer aradan etkilenmez ise dört Savaşçı Hatun. Handikap on dörtteki jokey değişimi kilo artısıyla geçtiği atlarla bu grubu geçmesi tek olması normal sonuç. Hem kazanç bakımından yukarıdaki bir nolu safkana benzese de onun gibi değil, grupta hafif kilolu bir safkan dört tek olması gerekir. Dişi safkanlar eksik yarış gösterebilirler, çıkartabilirler. Bir önceki yarışı tutmayabilir. Arızalı çıkmış olabilir, gene yazarlar çünkü bizimkiler yapıyorlar bu işi. kırk beş gün sonra aradan sonra yarışı tekrar sokuyorlar. O zaman da biraz at yazmakta fayda var. Bir nolu safkan, en azından bunları yeşillendireyim ki dişi grubunda bir altı starttan çıkarsa Kaysbert'tir. Sürprize imza atacak. yüzde üçlük bir at değil. Sahracan. Hani üçü tutmuyorum aprantisinden dolayı. İhtimalidir gene de çok at yazan arkadaşlara bu atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. yedi yarışları, yani atın genel durumu beğenmedim yedi nolu safkanın. O yüzden çok geri planda kaldılar. üç ve yedi bu şekilde. dört bir iki rakip, beş altı sürpriz. Diğer atlar varsa gördüğünüz arkadaşlar. dört etkilenmezse tek olması gerekir de korkum işte bu ikincilikten sonra hatta bir şey mi oldu, bir şeyler mi çıktı hatta. O soru işareti. O yüzden bu bilgiyi de aktarmış olayım. Ankara kazanacak atları da zaten bu Ankara'daki Çelik kardeşler bunlar alıyorlar. Genelde bunlar biniyor. Onun artısı, yani bu yarışın artısı jokeyi ve genel yarış durumu bakımından dört. Arası umarım kötü bir sonuç çıkartmazlar. Sıkıntılı koşmuyorlardır. Çok da korkarım böyle atlardan. Altıncı koşu kısa vade yedi. Burada iki atı mutlaka yazın arkadaşlar. üç Kurtoba, Kaysverti ve kilo avantajıyla altı Rock Iron. Bu iki at mutlaka kuponlarımızda olsun. Sonra diğer atlara gitmenizi tavsiye ederim. Tabi onlar beş olacak, dört olacak. Yazılır safkanlar. Aldagör'den bir kayıp yarışı gelir, gelmesi gerekir. Yani üç yarış arka arkaya kazandı. Güzel de kazandı. Canko da var bakın üç yarış. Bu Sıkı Dost da var. Bunlar böyle. üç yarış kazanırlar. üç dört yarış. İyi koşarlar. Biraz beklerler. Ona girmesi gerekir. Yoksa gene de kazanara girebilir. Ancak şart kısa vadeydi, sürpriz çıkarttığı için de incelemem de ciddi anlamda sürpriz atlar ki direkt bende favoriler. üç altı altı üç bu ikili bitebilir. Bunu belirteyim. Beklentim bu çünkü. üç altı altı üç birinin kazanmasını bekliyorum. İkiliyi de böyle bekliyorum. Diğer atların tamamı tercih sebebi. Yani diğer atlardan beş, bir, dört, iki tutmasam da varsa inandığınız atları ekleyebilirsiniz bu şartta. Hem şarta uyan hem de çalışmalarda çıkan safkanlar ikisi. Rakaylım yani bomboş kilo ile bu şartta para kazanamadı bakın bu at. O yüzden grubun en kaliteli atı. Sırası geliyor çünkü son yarışta gayet başarılı elli dört kilo ile. Bu grupta mutlak söz sahibi olmalı Rakaylım. yedinci koşu şartlı dört. iki safkan da buraya yeterli. A G F'leri doğru. Aprantilerden hangisi daha iyi performans gösterirse o kazanacak. dört yaşının dezavantajına rağmen bir Kaçemun Kara ve ondan daha kaliteli çıkan altı yaşında iyi aprantiler olarak gördüğüm beş nolu safkan. İkisi de bir iki yapmalı, grubu bölmeliler. Başka at önermeyeceğim. Burada dört yedi e, bu aprantilerimizde gelişim gösteriyorlar. Zamanla onlar da yerlerine, yerlerine, iyi yerlere geleceklerdir. Biraz zamanla ihtiyacı olsalar da bir ve beşin hem apranti hem de at bakımından daha iyi durumda olduklarını gördüm. İkiliyi de böyle bekliyorum. bir beş beş bir. birin kazanmasını bekliyorum açıkçası. Biraz daha ileri götürürsem dört yaşında bu safkanın kazanmasını bekliyorum ama beşte düşmedi. Çok ciddi rakip kaldığı için yeterli görmekteyim rakip olarak. Varsa diğer atlardan inandığınız ekleyebilirsiniz. sekizinci koşu şartlı dört dişi. Burada da Spas olayı var arkadaşlar. Bu altılıların para verip vermeyeceğini burası belirleyecek. Spas kısa mesafelerde kazandı. Şimdi uzuna çıkıyor. Kazanır mı? Tabii ki kazanır. Yani A G F kısmen doğru. Ama iki bin yüzde ne yapacağı belli değil. İşte burada devreye kilo farkından da kalite farkından da yedi nolu safkan Karsambaç'ın girmesini bekliyorum. Eğer paraya gidelim bu atı yıkalım derseniz bence çok ciddi rakip çıktı. yedi Karsambaç'ı öneririm bu grupta. Kazanırsa da kimseyi bırakmaz. Zaten yedi nolu safkan tek başına diğer tarafların hepsi sürdürek gelse buradaki yedi tek başına altılıyı para yaptırır. Yani bunu aktarayım. Beklentim ikisini ikili, ikili bitmesi üç yedi. Bir Saray geldim. Apranti indirimi elli sekiz kilo. üç yedi. yediden istediğim koşu gelmezse bir bu kez e, Spas'a rakip olacaktır. E, ki Spas da uzun mesafede sallandığı anda iki bin yüzde iki binlerde falan bir e, sprint atmasını bekliyoruz bire karşı. Bir yarışı bakmışız bitirmiş. O vaziyete de gelebilirler. Bunu da aktarayım. Hani bir de çok uzak değil. Burada önemli olan Spas'ın üç nolu Safkan'ın iki bin yüzde nasıl bir performans göstereceği. Elde kalabilir ya da çok rahat tutarak bir yarış kazanabilir üç nolu Safkan. Ben herhangi bir ihtimale karşı sürprizini gördüğüm için yediği direkt sizlere önermekteyim.
Karsambaçı. Bir de hazır koşar durumda e, Safkan üçün eksik koşması halinde tabii ki bir devreye girecektir. yedi eksik koşar, üç elde kalır. Yarış bire gider. dokuzuncu ve son koşu. Handikap on altı, handikap bir. Bir yukarıdaki altılının kritik yeri orası iken bir kritik yeri de burası. Mesafe bin iki yüz değil bin altı yüz olsa e, iki atın yanına at önermem. O kadar yani. Çok fazla at önermem daha doğrusu. Kuponlarınıza buraya çok at yazmanızı da tavsiye etmiyorum. Son ayağa kupon getirmeye çalışın arkadaşlar. Kurgularda her zaman için son ayağa e, kupon getirin. Burayı kapatırsanız şayet, kapatırsak buluruz. sekiz atta da buluruz diyelim. Belli olmaz gene de. Yalnız diğer taraflarda yazılması gereken sürpriz atları yazamadığımız için kurgular, kuponlar buraya kadar gelmez. O heyecanı da yaşamayız. Beşli yaparız, dörtlü yaparız, tutmaz devamı bütün ya para kaybettirir. İşte son ayakların özelliği budur. Mümkün mertebe az atla son ayağa gelip beklemektir. Bu işin keyfi de budur, güzelliği de budur. Zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Burayı kapatmamız gerekir normalde. Arapların handikap on altısı. Atlara bakmasanız bile görmeyin atların hiçbirini, kapatın burayı. Nerede görürseniz göreyim. Örneğin. Ancak amacımız o değil. İşte güzelliği burada az atla buraya gelip o heyecanı yaşayabilmek ve doğru atları işaretlemek. Yoksa ben de biliyorum orayı çok at yazayım, hani bulayım, çok atla bulayım ama buraya kadar kupon gelmedikten sonra bir anlamı yok. Ve kaybettirecek akabinde. Beşliden, dörtlüden, ikililere, çiftelere gideceğiz. Kupon yattığı zaman boş olmuyor tabii. Moralimiz bozuluyor. O yüzden burası kritik yerdir. Her, her altılı programında böyledir. Burada iki atım var, sizlere direkt önereceğim. Kazanmasını beklediğim iki safkan. İkili bitirmezler, kolay değil. dokuz ve yedi. Birinin ganyan olmasını, birinci çıkmasını bekliyorum. İkinciliğe ağır kilolu atlardan biri giriyor genelde. Yukarıda herhangi bir tanesi girecektir gene ama onu da göremedim. Ganyan ya da birinci olacak şartı uyan safkanlar dokuz yedi yedi dokuz. Dahası var. Sürpriz atlar da var burada. on bir Hattat, on iki Dağkan. Dağkan Kaysbert. on bir Hattat son ikinciliği beş gün arayla tekrar yazıyorlar. Yazarlar. Bizim atçılar böyle. Yeter ki yarış görsünler. on Baskit. O da A G F. Müslüm Çelik. Bu Müslüm Çelik'e dikkat edin. Son ayaklardaki A G F ile sürekli enseye basar. Klasiğidir bu arkadaşın. Yani tabelaya girmiyor arkadaşlar Baskit. Bakın A G F. Müslüm Çelik'le lay lay lom yarış yapıyor. Sadece bu at değil. Müslüm Çelik'le genelde böyle yapıyor. Özellikle bu niye yapıyor bilmiyorum tabii.
Abisi ceza aldı. Müslüm Çelik'in de böyle bir huyu var. Son ayakta tabii ki yazılır. Şanslı A G F'si doğru kısmen. Bunları önceliğe almanızı, yukarıdan da mesafe kısa olduğu için bunların da kazanında kaldığını, buralardan da inandığınız at varsa eklemeniz gerektiğini söyleyebilirim. Ancak başta da söylediğim gibi önemli olan buraya kupon getirebilmek. Onun için de burayı az at geçmektir. yedi dokuz dokuz yedi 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 dokuz ikisini yeterli görmekteyim. Birinin kazanmasını beklemekteyim. Ankara bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.